Oyunculuk kariyerinin yanı sıra özel hayatıyla da adından sıkça söz ettiren Kerem Bürsin, yabancı oyuncular kendilerini bir şey sanmıyor. Dünyaları ben yarattım, diye bağırmıyorlar demişti. Sıdıka, Baskül Ailesi, Reyting, Hamdi ve Türk Malı dizileri, Kutsal Damacana ve Kolpaçino filmleriyle tanınan Şafak Sezer, meslektaşının olay yaratan sözlerini değerlendirdi. Kerem Bürsin, geçtiğimiz günlerde Beyoğlu Kültür Yolu etkinlikleri kapsamında gerçekleşen sinema söyleşisine katılmıştı. Son olarak final yapan Sen Çal Kapımı dizisinde rol alan otuz dört yaşındaki oyuncu, gazeteci Ömür Sabuncuoğlu'nun moderatörlüğünde gerçekleşen söyleşide Türk meslektaşlarına göndermede bulunmuş. Dilim varmıyor, Amerika'daki setlerle Türkiye'deki setleri kıyaslarsan en büyük fark ne? Sorusuna Bürsin, biz daha çok çalışkanız, disiplinliyiz. Oyunculardan bahsedecek olursak pek bir şey diyemeyeceğim, dilim varmıyor ama onlar kendilerini bir şey sanmıyorlar desem anlar mısınız? Yani dünyaları ben yarattım, burası benim setim kardeşim diye bağırmıyorlar yanıtını vermişti. Acı bir durum. Bürsin, Yeşilçam'daki sıcaklığı şu an Türk sineması yakaladı mı sence? Sorusunu ise kesinlikle hayır. Türk sineması kötü değil ama o sıcaklık yok. Bunun nedeni de sinemaya herkes ticari olarak, Türkiye bir film sektörü değil, dizi sektörü. Dizilerimiz izleniyor ama filmlerimiz izlenmiyor. Bu acı bir durum şeklinde cevaplamıştı. Dünyaya taş çıkartırlar, Raffles Otel'de gerçekleşen altmış yıl Avrupa Marka Ödül Töreni'ne katılan Şafak Sezer, meslektaşı Kerem Bürsin'in çok konuşulan sözlerine cevap verdi. elli bir yaşındaki ünlü komedyen, içinde yatan da şımarmak yani. Çünkü bu meslek karşındaki insanın sizi çok seviyorum diyerek şımartmasıyla oluyor. O yüzden Türkiye'de öyle oyuncular, öyle kaliteli aktristler var ki, dünyaya taş çıkartırlar. on dokuz saat, yirmi saat çalışıyorlar. Kerem Bürsin'in, Antonio Banderas'ın yanında fotoğraf çektiren genç arkadaşın öyle kelimeleri kullanması için daha çok ekmek yemesi lazım, ifadelerini kullandı. A N T O N I O B A N D E R A S L A proje yolda, yurt dışında İspanyol aktör Antonio Banderas ile buluşması gündem olan Kerem Bürsin, yeni dostluklar, yeni işler edindim. Öyle bir usta oyuncuyla bir araya gelebilmek, bir şeyler paylaşmak çok önemli. Beraber olabileceğimiz bir projeyi de konuştuk. İki taraf da birlikte rol alınacak proje için istekliydi şeklinde konuşmuştu. O U N C U olunca insanlığını unutma. Kerem Bürsin, üniversitede oyunculuğa dair bir ders ekleyecek olsan ilk hangi konu üzerinde dururdun? Sorusu üzerine, ders oyuncu olunca insanlığını unutma olurdu. Bu tip insanlar çok var ama hala nasıl sektörde çalışıyorlar anlamıyorum. Başka insanlara da şans tanımak zorundayız açıklamasını yapmıştı.